Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde fonksiyonlar ünitesindeki tek ve çift fonksiyonları öğreneceğiz. Şimdi tek ve çift fonksiyonlar için arkadaşlar öncelikle bir kelebek modelini bir inceleyelim. Şimdi tek ve çift fonksiyonlarla neden böyle bir arkadaşlar modelleme yaptık? Çünkü dikkat ederseniz arkadaşlar öncelikle şuralardan birer doğru çizdiğim zaman bu çizdiğim doğruların sol ve sağ taraflarına baktığınız zaman bunların birbirinin aynısı olduğunu görebiliyorsunuz değil mi? Direkt gördüğünüz gibi desenler, benek sayılarına kadar neredeyse birbirinin ne arkadaşlar? Aynısı. Doğada bunun örnekleri var mı arkadaşlar? Simetrik olan hayvanlarla ya da böceklere farklı örnekler verebilir miyiz? Tabii ki verebiliriz. Bu kelebek arkadaşlar bunun en belirgin örneklerinden birisi. Tam ortadan arkadaşlar çizdiğiniz simetri eksenlerine göre sol ve sağ taraflar birbirinin direkt ne arkadaşlar? Aynısı. Biz fonksiyonlar için de aynı şeyi söyleyeceğiz. Fonksiyon grafiklerinde de aynı şeyi söyleyeceğiz arkadaşlar. İşte bir y eksenini bir simetri ekseni kabul edersek grafiğin sol ve sağ tarafı birbirinin aynısıysa bu tarz fonksiyonlar arkadaşlar ne diyeceğiz? Y eksenine göre simetrik fonksiyonlar diyeceğiz ve dolayısıyla bunlar ne olacak? Çift fonksiyon olacak arkadaşlar. İşte bir kelebek modelinde de bunun arkadaşlar en belirgin yönünü görebiliyoruz burada da gördüğünüz gibi benek sayılarından modeller, şekiller tamamen birbirinin neredeyse aynısı. Dolayısıyla bunları daha sonra da detaylı inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle bir tek ve çift fonksiyonların ne olduğunu bilelim arkadaşlar. A simetrik bir küme olmak üzere A'dan R'ye bir fonksiyon verilsin arkadaşlar. F fonksiyonu A'dan R'ye bir fonksiyon olsun. Her x eleman A için arkadaşlar ne diyeceğiz? Aldığımız x değer, eksi x değerlerini arkadaşlar direkt x'teki değerleriyle birebir aynıysa, yani içerideki eksi işaretleri diğer bir ifadeyle içindeki eksi işaretleri yutuyorsa çift fonksiyon, içindeki eksi işaretler dışarıya direkt çıkıyorsa arkadaşlar bu tarz fonksiyonlara da tek fonksiyonlar diyeceğiz. İçindeki işaretleri direkt arkadaşlar yok ediyor, yutuyorsa çift fonksiyon, içindeki işaretleri dışarıya çıkarıyorsa, dışarıya kusuyorsa arkadaşlar bunlara da ne diyoruz? Tek fonksiyonlar diyoruz arkadaşlar. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Mesela bu nedir arkadaşlar?
F eksi 1 değeriyle f1 değerleri, bunu arttırabiliriz. İlla 1'e eksi 1 ya da 2'ye eksi 2 demek zorunda değiliz. Tanım kümemizde yer alan bütün elemanlar için bu durumun geçerli olması lazım. Dolayısıyla f eksi 2'deki 2 ile de f2'nin değerleri, bunu arttırabiliriz bütün A kümesi için. Eğer bu şartlar sağlanıyorsa fonksiyonlara ne diyeceğiz arkadaşlar? Çift fonksiyon diyeceğiz. Mesela arkadaşlar aldığınız f eksi 1'de içerideki eksi işaret dışarıya çıkıp içeride sadece 1 kalıyorsa ya da f eksi evet 2 içinde ne oluyorsa içerideki eksi işaret direkt dışarıya çıkıyorsa, eğer bu şekilde oluyorsa o zaman fonksiyona da ne diyeceğiz arkadaşlar? Tek fonksiyon diyeceğiz. Dikkat edin, şu eksi 1, eksi 2 ya da 1, 2 diye aldığımız elemanların hepsinin kimin elemanı olması gerekiyor? A kümesinin elemanı olması gerekiyor. Şimdi örneklerimizde bunları daha iyi anlamaya çalışalım isterseniz arkadaşlar. Gerçek sayılarda tanımlı. Tanım kümesi neresi? Gerçek sayılar. Aşağıdaki fonksiyonların tek ya da çift olup olmama durumlarını inceleyiniz demiş. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bunun içine bir eksi x diyeceğim. Bakacağım aynı değeri veriyor mu ya da zıt işaretlisi mi? Bunları inceleyeceğim. X gördüğüm yere eksi x yazıyorum. Eksi x'in karesi. Eksi 3 dedik. Burası ne olacak? F eksi x eşittir. Eksi x'in karesi arkadaşlar x kare eksi 3 oldu. Dikkat edin, şu fonksiyonla şu fonksiyon birbirinin aynısı mı oldu arkadaşlar? Evet, fx eşittir f eksi x. İçerideki eksi işareti ne oldu? Yuttu. O halde f fonksiyonu arkadaşlar çift fonksiyondur diyoruz. Evet, geldik B şıkkına. Burada da gene aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. G eksi x dedim. X gördüğüm yere eksi x'in küpü artı eksi x dedik. G eksi x eşittir. Eksi x'in küpü arkadaşlar eksi x küp olur. Eksi x. Peki her ikisi de eksi işareti olduğu için bunları eksi parantezine alalım mı isterseniz? Bence alalım. X küp artı x dedik. Buradan da arkadaşlar şu neyin aynısı? Şuranın aynısı değil mi? G eksi x eşittir. Eksi işareti karışmıyorum. Şurası neyin aynısı? Gx fonksiyonu. İçerideki eksi işaret ne yaptı arkadaşlar? Direkt dışarıya çıktı değil mi? O halde f nasıl, pardon, g nasıl bir fonksiyon arkadaşlar? G tek fonksiyon. O halde G de nasılmış arkadaşlar? Tek fonksiyondur diyoruz. Geldik H'a arkadaşlar. Şimdi burada da gene aynı şeyi yapıyorum. H eksi x dedim. Eksi x'in karesi artı 2 çarpı eksi x eksi 1 dedik. Düzenleyelim. H eksi x eşittir. Ne olacak arkadaşlar burası? Biraz düzenleyecek olursak. Eksi x'in karesi x kare eksi 2x eksi 1. Peki Bakıyorum burayı eksi parantezine alsam arkadaşlar üsttekinin aynısını verir mi? Hayır. Yani şu durum ya da birbirinin direkt aynısı mı? Hayır. Hx ile arkadaşlar h eksi x birbirinin aynısı mı? Değil. O zaman çift fonksiyon değil. Peki eksi hx yani burayı eksiyle çarpsam ne olur? Burası eksi, burayı da eksiyle çarpsam artı olur. Peki arkadaşlar verdi mi şuradaki fonksiyonu? Verdi mi? Hayır, bunu da vermedi. H eksi x'e de eşit değil. O halde çift de değil, tek de değil. Ne diyorum? H ne tek ne de çift fonksiyondur. Çift fonksiyondur. O halde arkadaşlar biz ne diyebiliriz? Şunu söyleyebilir miyiz? Bir fonksiyon illa tek ya da çift olmak zorunda değildir arkadaşlar. Bazı fonksiyonlar ne tek ne de çifttir. Yani bir soru gördüğümüzde fonksiyonun çift olma durumuna baktım. Ha bu çift değil, hadi bu tek olsun demeyeceğiz arkadaşlar. Ne olabilir? Bazı fonksiyonlar ne tek ne çift. Demek ki fonksiyonlar ya tektir ya çifttir ya da her ikisi de değildir. Şimdi diğer özelliğimiz arkadaşlar çift fonksiyonların grafikleri y eksenine göre simetriktir. İlk anlatırken kelebek modelinde bir dikey bir eksen çizmiştim değil mi? Y ekseni olsun demiştik. Sağ ve sol taraftaki desenler birbirinin aynısı olduğundan arkadaşlar neydi? Bunu bir fonksiyona çevirecek olursak orada verilen ifade neydi? Bir fonksiyon belirtebiliyordu simetrik olduğu için. Çift fonksiyonu belirtebiliyordu. Çift fonksiyonların grafikleri y eksenine göre simetriktir. Bize sorularda her zaman f fonksiyonu çift olsun demez. Ne der arkadaşlar? F fonksiyonu y eksenine göre simetrik dediğinde hemen fonksiyonun ne olduğunu anlayacağım. Çift fonksiyon olduğunu anlayacağım. Peki tek fonksiyon grafikleri ise nereye arkadaşlar? Orijine göre simetriktir. Orijin neresiydi? Dik koordinat sisteminde arkadaşlar. Şurası bizim orijinimiz. Burası x ekseni, burası y ekseniydi. Çift fonksiyonlar y eksenine göre simetrik, tek fonksiyonlarsa orijine göre simetriktir. O halde sorularda bize orijine göre simetrik diyorsa arkadaşlar hemen kim olduğunu anlayacağım. Bunun tek fonksiyon olduğunu anlamam gerekiyor. Hemen verilen örneğimizi inceleyelim arkadaşlar. Şekillerde iki tane fonksiyon verilmiş. F ve H fonksiyonlarının grafiği verilmiş. Buna göre fonksiyonların tek veya çift olma durumlarını inceleyiniz demiş. Şimdi tek ya da çift olma durumunda neye bakıyorduk arkadaşlar? Eğer fonksiyonun x1'deki değeriyle eksi x1'deki değerleri birbirlerine eşitse, yani f x1'deki değeriyle, bakın burada mesela eşit, f Eksi x1'deki değerlerin her ikisi de y1 mi? Evet. Bunu arttırabilir miyim? Şuradan mesela şöyle çizdim. Buradan çizdik. Şuradan indirdik. Şuralardan alacağım değerlerde de gene nedir? Mesela eksi x2 olarak alsam, x2 olarak alsam aldığı değer gene y ekseninde ne olacak? Mesela y2 değeri olduğunu düşünün. Yine hep ne olacak? Eşit olacak. Dolayısıyla bunlar nedir arkadaşlar? İçerideki eksi işareti ne yapmış? Yutmuş değil mi? O halde bu nasıl bir fonksiyondur? Çift fonksiyondur. Bunu unutmuyoruz. X kare fonksiyonu çift fonksiyondur. Geldik buraya arkadaşlar. Burada da ne oldu? Mesela G, hatta şurası G arkadaşlar. Gx1 dediğimizde, Gx1 dediğimizde Gx1'in değeri neye eşit arkadaşlar? Y1'e eşit. Peki G eksi x1'in değeri kime eşit? G eksi x1'in değeri neye eşit? O da eksi y1 arkadaşlar. Bunlar birbirinin zıt işaretlisi mi? Evet, yani g eksi x1 neye eşit? Eksi g x1'e eşit değil mi? O halde içerideki eksi işaret direkt dışarıya çıktığı için bu da nedir arkadaşlar? Tek fonksiyon grafiğidir şekilde gördüğümüz. O halde x küp fonksiyonu nasıl bir fonksiyondur arkadaşlar? Tek fonksiyondur. Şimdi verilen fonksiyonların tek ya da çift olma durumlarını belirtiniz demiş arkadaşlar. Tek ya da çift olma durumlarını belirtelim. Az önce demiştik ki f x eşittir x kare fonksiyonu neydi arkadaşlar? Çiftti. F fonksiyonumuz eğer fx eşittir x küp şeklinde ise bu da nasıldı arkadaşlar? Tek fonksiyondu. Buradan şunu söyleyebilir miyim? Bize verilen bir polinom fonksiyonda fonksiyonu oluşturan arkadaşlar, fonksiyonu oluşturan değişkenlerin kuvvetine bakacağım. Yani x'in kuvvetlerine bakacağım. X'in kuvvetlerinin hepsi eğer çift sayıysa fonksiyona ne diyeceğim? Çift diyeceğim. Eğer x'in kuvvetlerinin hepsi tekse o zaman ne diyeceğim fonksiyona? Tek fonksiyon. Bakın katsayıyla işimiz yok. Kuvvete bakıyorum arkadaşlar. Mesela birinciden başlayalım. 3 çarpı x kare. Bunu arkadaşlar diğer yaptığımız yöntemle de yapabilirsiniz. Nedir? Mesela bir değerini verin. F1 1 eşittir. Ne olacak? 3 çarpı 1'in karesinden 3 olacak değil mi arkadaşlar? Peki f1 eksi 1 değerini verelim sembolik olarak. 3 çarpı eksi 1'in karesi 1'dir. Buradan da mı 3 çıktı? Pozitif de aldığınızda, için negatif de aldığınızda hep aynı değere gitti değil mi? O halde bu nasıl bir fonksiyondur arkadaşlar? Bu çift fonksiyondur. Gerçekten de verilen arkadaşlar fonksiyon polinom fonksiyon şeklinde. Bunun Değişkenlerinin yani x'in kuvveti sadece 2 değil mi? Başka bir terimi yok zaten. 2 de çift bir sayı olduğundan fonksiyon nasıl bir fonksiyondur? Çift fonksiyondur. Geldik buraya arkadaşlar. Bunun da sadece bir tane terimi var. Bu terimdeki değişken ne? X küp. X küpün arkadaşlar kuvveti kaç? 3. 3 de nedir? Tek olduğu için bu fonksiyon ne olacak? Tek olacak. Şimdi geldik, bunun iki terimi var arkadaşlar. Bunun kuvveti 3, bunun kuvveti 1. Her ikisi de tek sayı mı? Evet. O halde bu nasıl bir fonksiyon? Tek fonksiyon arkadaşlar. Geldik buraya. Şimdi 3 sabit sayı. Sabit sayılar çift dereceli terimdir arkadaşlar. Yani neden? Bunu x üzeri 0 diye yazabiliyorum. 4 çift, 2 çift, 0 çift. O halde bu ne olacak? Çift fonksiyon olacak. Geldik buraya. Bu da gene arkadaşlar x üzeri 0 olacak. 3 nedir? Tek. Bu çift, 0 çift. Yani verilen arkadaşlar terimlerin bir tanesi. Bu ne arkadaşlar? Bu nasıl? Bunun mesela kuvveti tek. Bunun kuvveti çift. Bunun kuvveti çift. Dolayısıyla bu ne tektir, ne tek, ne de çift fonksiyondur arkadaşlar. Bu ikisi de değildir. Geldik bir diğer örneğimize. Bu örneğimizde de ne diyor arkadaşlar? Fonksiyon çifttir. Şimdi şunu unutmayacağız. Eğer bize çift fonksiyon diyorsa biz verilen polinom fonksiyon şeklindeki arkadaşlar fonksiyondaki tek dereceli terimlerin katsayılarını sıfırlamam gerekiyor. Fonksiyon çift olduğu için. Çift olması için sadece çift dereceli terimler kalacak. Şunu unutmayacaktık. Sabit terimler arkadaşlar. Sabit terimleri biz ne kabul ediyoruz? X üzeri sıfırlı terim olarak kabul ediyoruz. X üzeri 0 1 olduğu için. Şimdi bunlardan hangileri çift fonksiyon? Tekleri ne yapacağım arkadaşlar? Burayı ne yapacağız? Burayı sıfırlayacağız değil mi? X üzeri 1 olduğu için burayı da sıfırlayacağım. Başka da bir şey var mı? Yok. O halde hemen yazıyorum. 2a eksi 4 eşittir 0'dan 2a eşittir 4, a eşittir kaç oldu arkadaşlar buradan? 2 oldu. Geldik diğerine 4b eksi 8 eşittir 0'dan 4b eşittir 8, b eşittir her iki tarafı 4'e bölersek arkadaşlar b'yi de kaç bulduk buradan da? 2 bulduk. Şimdi geldik fonksiyonumuzu yazalım arkadaşlar. Fonksiyonumuz ne oldu? Fx eşittir. Şunlar sıfırlanmıştı. B gördüğüm yere kaç yazıyorum? 2 yazıyorum artık. 2, 4 daha 6x kare. Sonra geldik şurası var bir de. Eksi 3 çarpı a değerimiz 2 idi. Eksi b değerimiz 2 idi. Artı 1 dedik arkadaşlar. Fx eşittir 6x kare. 3 kere 2 6. 6 eksi 2 daha eksi 8 artı 1 eksi 7 oldu. X gördüğüm yere kaç yazıyorum arkadaşlar? 1 yazıyorum. 1 yazarsam burası ne oldu? 1 kere 6 6 eksi 7 ne yaptı arkadaşlar? Eksi 1 oldu. Şeklinde de buluruz.
Şimdi burada da verilmiş arkadaşlar f ve g nasıl fonksiyonlarmış? Tek fonksiyonlarmış. Güzel. Buna göre demiş bize işte g eksi fx cinsinden yazmış. Sonra fonksiyon verilmiş. F eksi 4 eşittir eksi 6 olduğuna göre g4'ün değerini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar fonksiyon tek fonksiyonsa biz buradan ne anlayacağız? Hemen diyeceğiz ki f eksi x eşittir eksi fx'tir. G eksi x eşittir ne olacak arkadaşlar? Eksi g x olacak. Güzel. Şimdi geldik burada arkadaşlar yerlerine ne yazacağız? Bizden istenen G4'ün değeri. Şimdi x gördüğüm yere arkadaşlar, x gördüğüm yere kaç yazalım? Şunun içine eksi 4 verdiği için şurada bir eksi 4'ü oluşturmaya çalışalım. X eşittir eksi 4 için ne dersiniz? G eksi 4 eşittir 2 çarpı eksi 4'ün küpü artı 4 çarpı f eksi 4 oldu değil mi? X gördüğümüz yere eksi 4 yazdık. Ve burası kaça eşitmiş arkadaşlar? Eksi 6'ya eşitmiş. O halde burası eksi pardon şurası eksi 6'ya eşit, burası değil. F eksi 4'ün olduğu yer arkadaşlar eksi 6'ymış. Y eksi 4 o halde eşittir. Eksi 4'ün küpü 4 kere 4 16 64 eksi 64. Eksi 64'ü 2 ile çarptınız arkadaşlar. Eksi 128 oldu. 4 ile de eksi 6'yı çarptık arkadaşlar. Burası kaç oldu? Eksi 24 oldu. Burayı da düzenlersek eksi 4 eşittir. Ne olacak burayı toparlarsak arkadaşlar? Eksi 152 yaptı. Şimdi biz şunu biliyoruz. Şurada arkadaşlar g fonksiyonunun tek olduğunu vermişti. Şimdi 4 üzerinden gidecek olursak g eksi 4 eşittir eksi g4 değil miydi arkadaşlar? Evet. Peki g eksi 4'ün değeri arkadaşlar eksi 152 ise şu ikisindeki eşitliği kullanırsak G4'ün değerini de kaç buluruz? 152 olarak buluruz arkadaşlar. Diğer bir ifademiz arkadaşlar f fonksiyonu çift fonksiyon demiş. Lütfen buna dikkat edelim. F fonksiyonu nasıl bir fonksiyonmuş? Çift fonksiyon. Çift fonksiyon denilince hemen aklımıza şu gelsin arkadaşlar. F eksi x işareti ne yapıyor? Yutuyor. Buna göre f eksi 2'nin değerini bulunuz demiş. Şurada arkadaşlar ne yapabilirim? Şuradaki eşitliği kullanabilirim değil mi? 3 çarpı fx eksi a çarpı fx. F eksi x gördüğüm yere fx'i yazıyorum. Eşittir. Ne olacak arkadaşlar? A artı 2, a artı 2 çarpı x küp artı ax kare eksi 5 oldu. Güzel. Şimdi şunlar aynı mı? Aynı. Bunun parantezini alacak olursam fx çarpı 3 eksi a eşittir. Ne arkadaşlar? Burada ne diyeceğiz? A artı 2 çarpı x küp artı ax kare eksi 5 oldu. Peki. Burada arkadaşlar ne yapabiliriz? Burada yapacağımız ne var? Bunu alırız. Bu tarafa atabiliriz değil mi? Bunu diğer tarafa atarsak ne olur peki? Bu çift fonksiyondu. Ve bunu bu tarafa atacak olursak arkadaşlar 3 eksi a nasıl? Sabit bir sayı değil mi? Evet. Peki atmadan önce şöyle terimlere bakacak olursak arkadaşlar. Bizim fx fonksiyonumuzun içinde ne olmaması gerekiyor arkadaşlar? Ne olmaması gerekiyor? Tek dereceli terim olmaması gerekiyor. Şu da çift dereceli terimdir. O halde şuranın ne olması gerekiyor? 0. A artı 2 eşittir 0 dersem a eşittir eksi 2 mi olur arkadaşlar? Evet, o halde burası ne oldu? Sıfırlandı. Peki bu durumda arkadaşlar getirip a gördüğüm yere eksi 2 yazarsam fx çarpı a gördüğüm yere eksi eksi artıya dönüştü. Fx çarpı 5 eşittir. A gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum. Eksi 2x kare eksi 5 değil mi? 5 de zaten çift dereceli terim olduğu için buna karışmadık. X gördüğümüz yere de eksi 2 yazıyorum arkadaşlar. Çünkü fonksiyonda bizden eksi 2'deki değerini istemiş. 5 o da eşittir kaç olacak? Eksi 2 çarpı eksi 2'nin karesi eksi 5. Eksi 2'nin karesi nedir arkadaşlar? 4'tür. Eksi 2 ile 4'ü çarptım. Eksi 8. F eksi 2 eşittir. Her iki tarafı da 5'e bölsem burası kaç demiştik? 4'tü. Eksi 8, eksi 13. Eksi 13 bölü 5 olarak sonucu buluruz. Geldik bir diğer sorumuz arkadaşlar. Burada da az önce dediğim gibi y eksenine göre simetrik ifadesini kullandıysa hemen f fonksiyonunun ne olduğunu düşüneceğim arkadaşlar. F çift fonksiyondur diyeceğiz. F çift fonksiyonsa bizim tek dereceli terimlerle bir işimiz yok değil mi? Peki burada öncelikle ortak paranteze almamız gerekiyor arkadaşlar. Neden? Şurada mesela gördüğünüz gibi iki tane x'li terim var. Bu ikisinin sıfırlanması lazım. Yani fx eşittir a çarpı x üzeri 4 artı a eksi b çarpı x üzeri 3 artı bx kare artı a eksi 2 çarpı x artı 7 oldu mesela. Burada arkadaşlar dediğimiz gibi şurası zaten x üzeri 3'lü terim olduğu için burası sıfırlanacak. Bir de neresi arkadaşlar? X üzeri 1 olduğu için burasında 0 olması gerekiyor. Peki a eksi 2 şurada arkadaşlar a eksi 2 0 ise a kaç olmalı? 2. Peki a eksi b eşittir 0 ise a gördüğüm yere 2'yi yazdım. 2 eksi b eşittir 0 ise b de kaç olmalı? 2. Ya da diğer bir ifadeyle a ile b'nin zaten eşit olduğunu göreceğiz. A eksi b eşittir 0 ise a eşittir b.
Dolayısıyla A'yı da B'yi de 2 bulduk değil mi? Şimdi geldik fx fonksiyonumuzu yazalım. Fx eşittir 2 çarpı x üzeri 4, b de 2 idi. 2x kare artı 7 dedik. Burada da neyi soruyor arkadaşlar? A eksi b'nin değerini sormuş. A eksi b her ikisi de birbirine eşit olduğu için zaten 0 olacaktı. F0'ın değerini soruyor. 2 çarpı 0 üzeri 4 artı 2 çarpı 0'ın karesi artı 7 dediğimizde şuralar 0 oldu. F0'ın değeri eşittir kaçtır arkadaşlar? Direkt 7 olarak buluruz. Evet, bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Lütfen bundan önceki ve bundan sonraki derslerimizi de takip edin. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.